Bengi Hanım'la başlayalım. Hocam işte sorumluluk diye başladım. Aslında hepimiz sorumluyuz. En azından ilk üç konuğumuzdan çıkan sonuç, genel ortak kanı bu yönde. Siz neler söylemek istersiniz?
Aslında evet, hocalarım çok güzel özetledi. Ben şöyle diyeyim. Aslında suçlu yeterince uygulayamadığımız salgın kuralları diye düşünebiliriz. Yani bunu hem bireysel bazda bizler yaptık hem de bunu salgını yönetecek olan kişilerle ilgili bir takım planlamaların eksik olduğuna inanıyoruz. Hep baştan beri şunu dedik: test bir salgın yönetiminde. Geçen ben bir Senegal örneği vermiştim sosyal medyada da. Yani bir Senegal şunu yaptı, para da olmadan olabiliyor. Bu inanmakla, ortak kararlarla, akıl ve söz birliğiyle bir salgın yönetilir. Ve ne yaptılar? İşte testlerini yaptılar olabildiğince, filyasyonlarını yaptılar ve izolasyonlarını yaptılar. Öte tarafta bir Çin örneği vardı. Onlar maddi anlamda, ekonomik anlamda güçlüydü. Çok daha otokrat, çok daha sıkı, insanların üzerine kapıları kilitleyecek kadar bir yönetimle, ki bunu herkes tabii ki yapamaz, 80 günde tamamladı. Belki bunun ortasında bir şey olabilirdi. Yani şöyle, biz test politikamızı bir türlü, gerçi şimdi biraz daha yüz binler civarındayız ama çok daha fazlası. Mesela İngiltere şimdi 1 milyona çıkartmayı planlıyor. Almanya keza hep iyiydi. Yani bir salgında test dendi ve bu test politikası istendiği düzeye bir türlü gelemedi. Artı işte biliyorsunuz test yapılanlarla ilgili açık ve net olunmadığı söylendi. Belki bunlar daha şeffaflaştırılırsa daha iyi olacaktır. Hep şunu söyledik, riskli gruplara, işte sağlıkçılara, bu hastalığı bulaştırabilecek toplu taşıma sürücüleri mi olur, paket getiren götüren kuryeler, aklınıza gelebilecek insanlarla etkileşimi çok yoğun olan kesimlere yapılabilir dendi. Bunda bir türlü bir birlik olunamadı gördüğüm kadarıyla. Bunun ötesinde test dışında filyasyonda şöyle oldu. Başta iyi giderken sonra işte semptomatiklere sadece yapılsın temaslarda dendi. Orada bir takım zaaflar oldu. İyi gittiğimiz noktada kırılma noktalarından yine belki de biri bu olabilir. Bütün bunlar ve en önemlisi de hep başından beri aslında şunu söyledim. Siz bir takım kurallar koyuyorsunuz ama bu kuralların denetlenmesi gerekir. Çok güzel kılavuzlar hazırlandı. Ancak bu kılavuzlar söz gelimi kuaförler başta ne kadar denetlendi bilmiyoruz. Restoranlar neler yapıldı? Şunu yapacaksın, masalar şöyle olacak. Ne kadar buna uyuldu? Malum. Turistik tesisler keza %50'yi geçmesindendi. Doluluğu çok daha fazla olanlar oldu. Mesela turistleri çağırdık, onlara PCR yapmadık ama giderken hepsine PCR yapıldı. Yani bizleri korumada Ve bu salgının yönetiminde mesela bir şeffaflık, salgın yönetiminde en güzeliydi ama hep herkes bir takım iddialarda bulundu. Tabipler odası olsun, belediyeler olsun, işte bir takım il sağlık müdürlüklerinden ya da valiliklerden olan açıklamalarla örtüşmeyen rakamlar oldu. Hep sabit 900'ler oldu. Yani bunlar insanları birazcık rehavete itti. Yani bir salgında şeffaflığın da çok önemli olduğunu, söz ve akıl birliğinin çok önemli olduğunu biliyoruz. Dedik ki bir aradalıklar bu salgınlarda işi çok zora sokar. Ama biz açılışlarımızı yaptık, toplantılarımızı yaptık, büyük sınavlarımızı yaptık ve bunları yaparken de hiç göz önüne almadık bu bulaşma riskinin artabileceğini. Bu aslında sorumluların işi ama gelelim vatandaşlara. Vatandaşlar da otokontrollerini olumlu olarak kullanan da oldu ama kullanmayan çoğunlukta oldu. Bunlar belki bilinçlendirmenin yetersizliğindendi ancak genelde biz bir Akdeniz ülkesi olarak, belki de eğitim düzeyimiz daha orta olan bir ülke olarak galiba işin ciddiyetini pek kavramak istemedik. O konfor alanlarımızın dışına çıkmak istemedik. Biz haz duygularımızdan, birlikteliklerimizden vazgeçmek istemedik ve bunun sonucu bayramlarımızı güzelce yaşadık. 40 kişi kurbanımızı kestik ki o kadar iletilmesine rağmen Sağlık Bakanı'nın, Bilim Kurulu'nun, ama bunu dinlemedik. Biz ne yaptık? Tatilimizde, gece kulüplerimizde gayet güzel, hiçbir şey yokmuşçasına eğlendik. Sonra biz dedik ki gençlerimiz olarak 20-40 yaş şu an çok yoğun, 25-49 yaş arası. Dedik ki ya bize bir şey olsa da çok önemli değil ama bunu 65 yaş üzerine ya da kronik yaş grubuna bulaştırdığımızda onlara zarar vereceğimizi hiç düşünmedik. Yani bencilce davrandık ve bunların sonucunda bu denetlemelerin yetersizliğiyle, bu bir takım planlamaların yetersizliğiyle ve biz toplumun duyarsızlığıyla sonuçta bugün istemediğimiz noktadayız. Yani Mustafa Hocam'ın dediği gibi okullarımızı bile açamaz noktasındayız ve bu çocuklarımızın geleceğini de bunu mal ediyoruz. Ne yazık ki sorumlu hepimiz.
Bir yandan da işte eğitim süreci başlayacak. Bengi Hocam, sizin de fikirlerinizi alayım.
Aslında İstanbul, Türkiye dediğiniz gibi bir örneği.
Eğitim öğretim sistemi nasıl yürüyecek? Evet.
Şimdi eğitimle ilgili olarak Sayın Bakan Avrupa'da hani hep açıyorlar, biz bir tek kapalıyız.
Sadece biz kaldık.
Ama tabii şartlarımız aynı mı? Bir kere önce ona bakmak lazım. Avrupa'nın birçok ülkesinde bizdeki kadar kalabalık okullar var mı? Koşullar ne durumda? Mesela UNESCO Ve Dünya Sağlık Örgütü şunu demişti hatırladığım kadarıyla, yanılıyorsam düzeltin. Dünyada totalinde %43 çocuk doğru dürüst su sabuna ulaşamıyor okullarda, eğitimde demişti. Bizde de aslında Anadolu, bütün Türkiye'yi ele aldığımızda şartlar aynı mı? Avrupa gibi mi? Eğitime ayrılan kaynaklar, bütçeler ve eğitimdeki eşitlik aynı mı? Bir kere önce ona bakmak lazım. Ben Mayıs ayı gibi şöyle bir şey yapmıştım. Eylül'den itibaren sonbaharda çok sert bir hastalık seyrinin olacağı zaten ifade ediliyordu. O zaman gelin Mayıs'tan itibaren, madem okullar kapalı, bu güzel bir inisiyatif alındı o dönemde. Madem okullar kapalı, o zaman Milli Eğitim Bakanı, Sağlık Bakanlığı, Bilim Kurulu üyeleri, tıpkı bir Sağlık Bakanlığı kurduğu gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nda da bir bilim kurulu kurularak birlikte çalışmalarla, hatta Çalışma Bakanlığı'nda sokarak bir takım kılavuzlar, bir takım düzenlemeler, bir seferberlik edasıyla bir takım hazırlıklar yapılmalı demiştim. Ve bu hazırlıklar neler olmalıydı? Ortam. Şimdi sadece maske, mesafe, hijyen ötesinde kapalı ortamda ne kadar bulunduğunuz, ne kadar kişinin olduğu, o havalandırmalar. Şimdi biliyorsunuz bir sürü çalışma, odanın nemi bile işte yok bağıl nemi %40-60 arası olsun, ısısı şöyle olsun. O kadar çok aslında değer var ki bu çocukların arasında konulabilecek separatörlere kadar o kadar çok şey var ki. Ve bu okulları açarken birçok ülkede birçok şey düşünüldü aslında. Ve eğitimin içeriğinin ötesinde, bu sınıfları nasıl seyrelteceğizin ötesinde aslında bu iyileştirmeler düşünülebilirdi. Düşünüldü mü koca bir yaz? Onu bilemiyorum. Belki düşünülmüştür.
Sorarız.
Bizler bilemiyoruz. Hocalarımıza sorarız. Şimdi bunlar çok önemli. Bunun ötesinde Mustafa Hocam Güney Kore'den gelen güzel bir çalışma vardı. 10-19 yaş arasında %18 oranında hastalık, COVID pozitiflik ve bulaştırıcılığın yetişkinler kadar olduğu ifade edilmişti o grupta. 10 yaş altında ise %5 olarak ifade edilmişti. Yani bu çocuklar öyle ya da böyle bulaştırıyor. Bunun ötesinde Nisan-Mayıs aylarında Fransa'dan gelen bir çalışmada bir de şöyle bir açıklama yapılmıştı. Lise öğrencileri arasında hastalık oranının %38, öğretmenler arasında %43, çalışan o personel içinde de %60'lar oranında olduğu ifade edilmişti. Yani bir tek öğrenci değil, burada öğretmenin, çalışanın sağlığı, bunların çevresine yaymaları da önemli. Ve biz okullar dediğimizde yaklaşık 26 milyon bir öğrenci ama bununla birlikte servisi, öğretmeni, okul çalışanı ve bu insanların, bu çocukların velileri gibi büyük bir kitleden bahsediyoruz. Sonuçta testin çok yaygın olabildiği, Bu okullarda düzenli uygulanabildiği bir sistem olmalı. Bu okullara eşit bir takım hizmetlerle o hijyen kuralları, bu uygulamaların, binaların iyileştirilmesi olmalı. Bir de okulları açmak için bence doğrusu şu olmalı, kriterler olabilmeli. İşte günde atıyorum 500'ün altı bir kriteriniz olmalı. Bunu yapıyor. Almanya yapıyor, işte İngiltere yapıyor, Fransa yapıyor. O kritere göre hareket etmeliyiz. Gereğinde artıyorsa sayı, ki bunu sürekli testlerle yaparak baktık ki bulaş oluyor, hemen gerekirse kapatabilmeliyiz. İkincisi, bölgelere göre, her konuda olduğu gibi bölgelere göre hareket etmeliyiz. Burada köy okulları var, küçük yerler var ve oralarda o veliler, birçoğu belki okuma yazma bilmiyor. Bu çocuklara destek olamıyor uzaktan eğitimde ve çok ciddi bir eğitim eşitsizliği daha da uçuruma doğru sürükleniyor. Dolayısıyla belki daha temizlenmiş, daha arındırılmış küçük bölgelerde o okulların düzenlenerek açılabilmesi. Çünkü o çocuklar orada çok daha farklı şeyler alacak. Yani sadece öğretim değil ki bizim istediğimiz, aynı zamanda eğitim verilmesi gereken. Dolayısıyla o bölgelerde bu çocukların okula bir an önce ulaştırılması onların geleceği açısından her anlamda çok önemli. Bunun için ben bunu önemsiyorum. Yani bölge bölge, belki ilçe ilçe bunu yapmak. Bir diğeri EBA programı, zaten eğitimciler söylüyorlar. Bunun içeriğini çok daha iyi hale getirerek velilerden ben göndermek istemiyorum diyenin gerçekten saygı duyulması, demek ki o kendisine güveniyor. Bu anlamda destek olacağım diyor, yapabilir. Evinde kronik hastası olan öğretmen kronik hasta mı, öğrenci, bunların anketlerle değerlendirilmesi ve bu kişilerin hiçbir şekilde zorunlu tutulmaması ve öğrencilerin bu şekilde sabahçı öğlenci düzeniyle seyreltilmesi, belki sosyal dersleri evde EBA'yla, online eğitimlerle, fen derslerinde daha birebir eğitim gerektirecek fen derslerinin okulda olması. Yani ama bunları keşke biz yazın yapsaydık da şimdi hani hemen hizmete sokabilseydik, belki de yapmışızdır, ben bilmiyorumdur. Bilim Kurulu Mustafa hocamıza sorar, ben de öğrenirim bunu.
Mustafa Necmi İlhan hocama sorarız.
Evet.
Şimdi hazır bir kriter var mı?
Şimdi
Bu aşıya da bir karşıtlık geliştirirler mi?
mutlaka, şimdi burada başta Derya Hocam olmak üzere bütün hocalarımın yanında aşı konusunda belki en az söz sahibi olabilecek kişiyim ama genel olarak şu zaten hocalarımın katılacağı şey, aşı karşıtlığı evet dünyadaki en büyük sorunlardan birisi.
Elbette.
Onun için bu kadar hızlı giderken bir yol kazası olursa bu aşı karşıtlarının ekmeğine yağ sürecektir. Onun için tabii ki çok dikkatli olmak, çok şeffaf götürmek gerekir. AstraZeneca'nın bu anlamdaki tutumu aslında çok takdire şayandır. Hemen durdurup ne olduğunu açıkça söylemek, bu çok önemli.
Ancak bir aşının ortaya çıkıp de genel olarak toplumda kullanılması için %100 güvenli olması en önemli şey. %50 etkin olabilir ama %100 güvenli olması gerekir ki bu dediğimiz aşı karşıtları yüreklenmesin. Burada aslında Amerika'da Derya Hocam içinde zaten çok iyi biliyor. Ciddi bir böyle aşıyla ilgili şeyler var, savaşlar politize edilmeye çalışıyor. Bu da tabii zarar verir. Mesela George Biden'ın yardımcısı Kamala Harris şey dedi. Trump'ın hemen hızlı çıkartacağı bir aşıya biz güvenemeyiz noktasına bile getirdiler. Önemli bir bilim insanı mektup bile yazdı Pfizer'a. Lütfen her aşamayı büyük bir şeffaflıkla açıklayın dedi. Daha yeni bir mektup bu. Yani bunlar tabii insanlarda işte bu aşı karşıtlarında ya işte bunu yapıyorlar, bu belki de önceden biliniyordu, zarar verir gibi anlamsız spekülatif söylemleri de kendisi birlikte getiriyor. Dolayısıyla aşıda evet bu hız mecburi. Çünkü bir salgını önlemeniz için en önemli unsurlardan biri. Ancak tabii ki çok dikkatli olmak gerekiyor. İkinci en önemli şey Mustafa Hocam'ın da dediği gibi aslında ben onu şöyle özetleyeyim cümle. Herkes güvende olmadan hiç kimse güvende olmaz. Bunu Dünya Sağlık Örgütü de dile getirdi. Her ne kadar pek çok yanlışları başından beri olsa da sonuçta yoksul ülkelere bu aşıyı götürecek kurum olmalı. Onu da yapacak, üstlenecek odur. Ve açıkladıkları şey de şuydu. 2021 sonunda Kemalettin Hocam'ın da dediği gibi 2021 sonunu bulacaktır. Ancak gidebilecek şey arz talep dengesine bakacaksınız. Yapılabilecek ancak dünyanın %60'ına ulaşabilecek bir aşı olacaktır. Ve hep şunu vurguluyorlar. Aşı savaşlarını bırakın. Aşıda birlikte yol alın. İnşallah bunlar olur. Çok önemli. Dileriz bir an önce bulunsun söyleyeceğim. Ancak hocalarımız zaten hepsini açıkça dile getirirler. Benimki bunlar olabilir.
Öyle gerçekleşir. Buyurun hocam.
İnşallah.
Şimdi aslında öyle bir çağdayız ki bu ne ilk salgın ne son salgın. Hatta bu salgınlar belki çok daha fazla, işte biri bitecek biri başlayacak. Dolayısıyla şöyle öngörülüyor. Yani tıpkı bir ülkenin işte nükleer silahları gibi ya da bir ileri teknolojisi gibi aslında aşı da onun en büyük gücü olacak. Gelecekteki gücünü belirlemek adına. Onun için hakikaten yerli aşıyı ben de çok önemsiyorum. İnşallah şu geçmişteki bizim Refik Saydam Hıfzı Enstitüsü gibi o kompleksle, o bilinçle, o düzenle Tamamen siyaset üstü, siyasetten bağımsız bir kurumun yeniden hayata geçirilmesi ve 1950'lerde Dünya Sağlık Örgütü'nün influenza aşısı açısından da yücelttiği çok iyi bir kurum olarak ifade ettiği 1940'lı yıllarda Çin'e veba aşısı satan bir kurum gibi güzel bir kurumumuzun, tabii ki her yerde bilim adamlarımız var, bir sürü üniversitelerde çalışmalar var ama bu iş tek bir elden ve çok bir altyapıyla planlı bir şekilde giderse her zaman için bir söz sahibi olabileceğimiz bir kurumumuz olacaktır. Bunu ben çok önemsiyorum. Zaten önemseniyordur. Bir diğer şeyimiz influenza aşısı geçen yıl Kasım gibi gelmişti. Bu yıl daha erken gelmesine işin açıkçası çok memnun oldum. Geçen yıl oldukça yetersiz sayıdaydı. 1 milyon 300 gibiydi hatırladığım kadarıyla. Bu yıl onun 4 katına çıkarılmış olmasına da sevindim ama yine de tabii kronik hastalar 65 yaş üstü için yetmeyecektir. O zaman onların içinde de herhalde daha duyarlı grubu herhalde seçmemiz gerekecektir. Geçen bir hastam sordu, hocam biz olalım mı dedi. Sakın olmayın, hiç olmazsa öyle bir imkanınız da olsa olmayın. Sizin riskiniz yok. Riskli insanlar için bunu hiç olmazsa ayırmış olalım. Böyle bir iyilik yapın dedim. Biz aslında hep influenza aşısına olun diyorduk insanlara ama tıpkı dünyada önerildiği gibi bu tabii bu bizim elimizdeki aşıyla bu olmayacak. Belki bu anlamda da daha farklı yönlendirmemiz gerekecek. Çünkü o aşılarla ilgili de aile hekimlerine insanlar çok baskı uyguluyormuş ve büyük sıkıntı içinde olduklarını ifade ediyorlar. Niye yok, niye yok gibi. Belki bu anlamda da birazcık bunu daha ilerleyen zamanlarda vurgulamak, da daha doğrusu daha farklı vurgulamamız herhalde bizim de görevimiz olacak. O anlamda da ben ifade etmek isterim.
Peki. Derya Hocam, evet. Toplum Bilimleri Kurulu üyesi olarak. Bengi Hocam.
Ne ile ilgili? Süreç yönetimi.
Evet.
Yani ben başta da söylemiştim. Bizim salgın yönetiminde bazı zaaflarımız oldu. Güzel bir yönetime örnek mi vereceğiz siyasi anlamda? Ben Yeni Zelanda'yı verirdim işin açıkçası. Ve bu biliyorsunuz New England Journal of Medicine'a makale olacak kadar güzel bir yönetimdi. Ve burada güzel bir yorumla bitirmişlerdi. Hocalarım da bilir. Burada salgının iyi yönetiminin en büyük sebebi bilim ve empatiye olan saygısıdır başbakanın dendi. Herhangi bir ülkenin başbakanları, cumhurbaşkanları, siyasileri bilim adamlarına öncelik vererek onların önerileri çerçevesinde giderlerse o salgınlar başarılı olur. Salgının başarısı o dalgaları sönümlendirebilmek, Ölümleri sıfırlara indirebilmek. Mesela bugün Kanada'dan çok güzel bir haber geldi. Yani benim kızım da orada. Sıfır şu an British Columbia'da ölüm. Hani başarıysa aslında başarı budur. Dolayısıyla başarının kriterleri bana göre salgındaki yayılımın azalmasıdır, ölümlerin azalmasıdır ve hayatın normale dönebilmesidir aslında bir takım önlemlerle. Eğitime bile başlayamamak değildir. Benim tabii kanaatim bu. Dolayısıyla ben bilim insanlarının salgın yönetiminde Trump'ın yaptığı hatadır. Fauci'nin liderliğinde söz alınması gerekirken gidip bir başbakan, işte Cumhurbaşkanı'nın gidip dezenfektan damardan verin demesi değildir tabii ki yönetim. Dolayısıyla ben her zaman için dünyada şimdi de öyle olması gerekiyor. Bundan sonra da bilim ışığı altında yönetimlerin her zaman iyi olacağına inanıyorum ve yine ben aynı şeyi başlarken söylemiştim. Bir salgın yönetirken söz ve akıl birliği olmalıdır. Birlikte olmayalım, maskelerimizi takalım derken bizim büyüklerimizin de buna uymasının doğru olduğuna inanırım.